Henüz iki aylıktı. Altıncı kattan aşağı atıldı. Hem de ona bunu yapan annesiydi. Uşak'ta annesi tarafından altıncı kattan aşağıya atılan bebek öldü. Kan donduran olay Uşak'ta meydana geldi. yirmi dört yaşındaki genç kadın bebeğini alıp Ünalan Mahallesi'nde ikamet eden ablasının evine ziyarete gitti. Yakınlarıyla birlikte oturan genç kadın bebeğini de alıp dışarı çıktı. Ses gelmesi üzerine annenin bebeği balkondan attığı anlaşıldı. İhbar üzerine bölgeye ambulans ekipleriyle polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri bebeğin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemi alırken yirmi dört yaşındaki cani anne gözaltına alındı. Yakınları annenin psikolojik sorunları olduğunu öne sürdü. Minik bebeğin cenazesi ise Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.